Nakarat bir tık çok böyle basic kalıyor. Ama çok az duyuyorum. Daha çok işte ben altyapıyla ilgileniyorum şarkı boyunca. E şakasız. Bak abi, tamamen bir girl band'den ben böyle bir şey bekliyorum. Çıkış albümü olabilecek seviyede, hatta olabilecek en iyi seviyede bir albümlerden birisi. Arkadaşlar ve sevgili YouTube, ben ee, rap dinlesem de genel olarak çok müzik dinleyen, her şekilde müzik dinleyen bir insanım. O yüzden Manifest'i dinliyorum. Manifest'i seviyorum. Hoşuma gidiyor. Bu kadınların başarılı olması böyle bir ülkede beni, bana göre en azından gerekli bir şey. Teşekkür ederim. Rica ederim. Neyse, o yüzden arkadaşlar Manifest'in bir de bir şey daha söylemek istiyorum. Çok sevgili Tolga. Beni niye Manifem grubundan attınız? Ben Manifem grubunda ne bir hakaret ettim, ne herhangi bir şey söyledim, ne bir saldırgan bir şeyde bulundum. Sırf Manifem grubunda bu rapçi draması, rapçi kavgası, Ege ile olan tartışma yüzünden ve ben de rap içeriği üretiyorum diye atıldım. Ee, bildiğin abi Manifem grubunda ben linç ediliyordum öyle toplu şekilde. Tek dediğim şey de şuydu. Arkadaşlar e, niye grup üyeleri bu kadar profesyonel şekilde davranmıyor da e, Twitter'da kavga ediyorlar? Niye birbirlerine böyle sövüyorlar ve niye Ege'nin e, kilosu üzerinden laf etmeye çalışıyorlar? Ege'nin yaptığı bu şey yüzünden tarzı bir söylemim vardı. Onun dışında hiçbir şey söylemedim ve bu yüzden atıldım arkadaşlar. Teşekkür ederim e, Manifem grubu adminleri. Umarım, yani bilmiyorum. üç tane Manifem'e reaction videom var. Ha, hepsi en az on bin, yirmi bin, otuz bin falan izlendi. Teşekkür ederim. Neyse. E, Manifest Go. Intro'dan başlıyoruz. Face ya. Manifest ya. Okey, zaten bu şeydeki intro ya. E, bu belgeseldeki. Yine de like atalım. Arkadaşlar sesi yüzde elliden yukarıda açın lütfen ve sakın reaction videosu izlemeyin. Okey, introda çok bir şey yok. Neyi lan? Niye ki? Neyi manuel playlist anlamadım dayı. Ha da çalıyorlar her başa. Ablalar erik gibi. Evet, güzel ablalar, yalan söylemeyeyim. Manifest ya, money money. Okey, zaten bu şeydeki belgeseldeki intro kısmıyla aynı. Burayı dinlemiştik. Ha, posta manuel. Sorry, my bad, sorry, my bad. My bad. Şimdi anladım. Okey abi, snap'lere falan bakalım mı? Dinledik ya, bir daha dinleyelim mi? Snap'i, K T S'yi, Arıyor'yu falan. Abi dinleyelim ya. Ben ben özledim, bir daha dinleyeceğim. Yok mu? Yok değil mi? Yok. Yok ya, geçelim. Yok, gerek yok. Dinle. Geçelim. Ben gidiyorum abi, erken kalk. Fatih. Kusura bakma kral. Ama Khontkar bugün hiç ilgimi çekmiyor. Fena bayar. Tamam abi, skipliyoruz o zaman da. Peki abi. Sonra dinlerim. O zaman direkt Arem Arman'lı olana bakıyorum.
Manifest. <clears throat> Okey, en son dinleyelim. Yeah.
Manifest Arem Arman. Ow! Manifest, manifest, manifest. Yapıyoruz kızlarımla manifest. Bizde cash, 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 cash. Money talks baby, hadi konuları kısa kes. Manifest, manifest, manifest. Yapıyoruz kızlarımla manifest. Bizde cash, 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 cash. Money talks baby, hadi konuları kısa kes.
Normale göre hayat biraz hızlı gidiyor. Durdurma beni, ritmim kalbe iyi geliyor. Bak şimdi yolundayım, senin de umrundayım. Dudaklarıma fokus, acaba ne diyor? Uçak modundayım, arayan ulaşamaz. Tuzaklara ayık, ayağım hiç takılmaz. Biliyorum bana yazılmış bu kader. Gerek yok ki sana benim kızlar varken.
Manifest, manifest, manifest. Yapıyoruz kızlarımla manifest. Bizde cash, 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 cash. Money talks baby, hadi konuları kısa kes. Manifest, manifest, manifest. Yapıyoruz kızlarımla manifest. Bizde cash, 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 cash. Mama money talks baby, hadi konuları kısa kes.
Hilal ya.
Çat kapı gelirim aklına oğlum, modun düzelecek. Direksiyonu kırdım, nefesin buna tükenecek. Nasıl bir durumdayım, sen kış ben yazımdayım. Resmin ortasındayım, kafası gelecek.
Patlar T N T şarkılar on the radio, ışıklar parlar, şöhret bizi seviyor. Patlar T N T şarkılar on the radio, ışıklar parlar, şöhret bizi seviyor.
Uçak modundayım, arayan ulaşamaz. Tuzaklara ayık, ayağım hiç takılmaz. Biliyorum bana yazılmış bu kader.
Yok ya.
Gerek yok ki sana benim kızlar varken.
Manifest, manifest, manifest. Yapıyoruz.
Abi nakara çok basit. <laughs> Zeynep nerede bunlar ki? Manifest, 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 manif m, <laughs> manfort piyası ne yazıyorsun oğlum? Ee, Zeynep, işte şu işte mavi saçlı olan. Abi nakarat bir tık çok böyle basic kalıyor. Ee, o yüzden böyle hani yani şu, mesela nakarat böyle basit olmalı eyvallah da bu fazla basit. Ve manifest, manifest, no manifest yapıyoruz manifest, paralar şöyle falan. O flex'e attıklarının hissini alamıyorum mesela.
Ee, ya en azından şöyle söyleyeyim. Şimdiye kadar çıkanlar arasında K T S, Arıyor, Snap bu kesinlikle en sonuncu benim. Benim listemde. Ee, ya beat güzel, hoş geliyor kulağa, eyvallah ama kızların kısımlarını falan o kadar çok hype bulmadım. Çok güzel bulamadım. En azından diğerlerine göre mesela Arıyor'da falan kendimden geçerken e, bu parça biraz daha herkesin rap yapmaya çalıştığı bir parça olmuş. O yüzden o kadar şey olmadı. Mesela diğer parçalarda falan da birkaç kişi mesela, mesela Snap'te mesela Zeynep öne çıkıyor, şarkıyı taşıyor, biraz daha Zeynep'in şarkısı gibi kalıyor ya. Ya da işte Arıyor'da ben Hilal'i bayağı beğenmişsin falan. Yani o da olmamış gibi ya bu şarkıda.
Kızlarımla manifest. Bizde cash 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 money talks baby, hadi konuları kısa kes. Manifest, manifest, manifest. Yapıyoruz kızlarımla manifest. Bizde cash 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 money talks baby, hadi konuları kısa kes.
O kadar değil, o flex'i almadım. Ee, o biz havalıyız ya falan vibe'ını da çok alamadım. En azından ben almadım. E, chat'te ki kızlarımız ne düşünüyor bununla ilgili bilmiyorum. E, ama en azından onların da fikrini chat'tekilerse alayım. Onun dışında e, şimdilik albümün sonunda dinlediklerim arasında onu söyleyeyim. Zehir Pango ile olan. Chat'te kızım var.
Neredesin Pango?
Elif var. E, Efe Bahçem Efe.
Olamaz bizim gibi, parlamaz bizim gibi. Olurum sana zehir, olurum sana zehir.
Bana zehir gibi.
Parlamaz bizim gibi, kendinden de çok emin.
Olurum sana zehir, olurum sana zehir.
Camera flash on manifest, yankılandı sesin fast. Pes ettirdik seni gölgemde dolaşayım mı? Camera flash on manifest, yankılandı sesin fast. Pes ettirdik seni gölgemde dolaşayım mı?
Gerek yok parlamam için senin o ışığına. Boş bakışların dolu kıskançlık ele veriyor. Sanma kanarım bunlara, copycat on numara. Yüksek hızda gidiyoruz, bir iki yok kumbara. Manifest ya. Olamaz bizim gibi, parlamaz bizim gibi. Manifest ya. Parlamaz bizim gibi, kendinden de çok emin.
İyi lan bu.
Olurum sana zehir, olurum sana zehir. Olurum sana zehir, olurum sana zehir. Ne altın pırlanta, no need sıfır çaba. Bütün gözler hep üstünde. Kazıdık tırnakla, self-made hiç bulaşma. Bütün gözler hep üstünde.
Üstünde.
Gerek yok parlamam için senin o ışığına. Boş bakışların dolu kıskançlık ele veriyor. Sanma kanarım bunlara, copycat on numara. Yüksek hızda gidiyoruz, bir iki yok kumbara.
Camera flash on manifest, yankılandı sesim fast. Pes ettirdik seni, gölgemde dolaşayım mı? Camera flash on manifest, yankılandı sesim fast. Pes ettirdik seni.
Gölgemde dolaşayım mı?
Camera flash on manifest, yankılandı sesim fast. Pes ettirdik seni, gölgemde dolaşayım mı? Camera flash on manifest, yankılandı sesim fast. Pes ettirdik seni.
Gölgemde dolaşayım mı?
Olamaz bizim gibi, parlamaz bizim gibi.
Ya şunu söyleyeyim, iki şarkı da zaten birisi Arem Arman, birisi Pango. Daha çok prodüktör işleri gibi. Mesela daha çok prodüktörlerin öne çıktığı şarkı. Bu diğerinden daha iyi en azından. Özellikle nakaratını parlanmaz bizim gibi olurum sana zehir. Mesela hoşuma gidiyor eyvallah. Ama ben bu kızların sesini çok az duyuyorum. Zaten bir ee, klip yok, o yüzden dansta yok, eyvallah. Eyvallah. Ama çok az duyuyorum. Daha çok işte ben altyapıyla ilgileniyorum şarkı boyunca. Okey, farklı farklı tarzlar birkaç şey ama mesela bir mesela Ario'ya falan bakın, K T S'ye bakın. Zaten bu ikisi çok iyiydi. Pardon. Çok iyiydi. Ama mesela Snap de iyiydi ama Snap de biraz daha Zeynep'ine çıkıyordu falan. Ee, orada mesela herkesin ayrılan pay iyi. İşte danslar zaten gördüğümüz için ekstra iyi. Altyapı hoş ama kızlar da altyapının üzerinde iyi. Burada ben sadece e, birkaç kelime duyuyorum. Sonra altyapının bana vurmasını dinliyorum. Sonra devam ediyor falan. Şarkı güzel ama e, nakarat hoşuma gitmesine rağmen mesela oradan sonra bak şuradan sonra mesela baymaya başlıyor. E, çok aynı falan geliyor. Yani Pango'nun şey olmasa, e, beat'te dansı olmasa çok sıkacak mesela bir yerden sonra o yüzden. Ben kızları duymak istiyorum ya. Dümdüz yani eleştiri yapayım. Lütfen bana sövmeyin.
Parlamaz bizim gibi, kendinden de çok emin.
Olurum sana zehir, olurum sana zehir. Olurum sana zehir, olurum sana zehir.
Olurum sana zehir. Okey. Hayır devam.
Manifest ya. Hayır, peşimdesin.
Yeah, yeah.
Ne haldesin, şansın döner bir gün. Biter hüzün, hayır, peşimde,
Queen'dir mesela.
peşimdesin. Ne haldesin, şansın döner bir gün.
Harbi ya Sueda.
Biter hüzün. Bir kere de sabret, yaptığın her şey yanlış diyor bana affet.
Yalnızlık tattın mı?
Sanmam, kanmam sana ben asla. Dönmem bu sefer.
Peşimdesin, ne haldesin, şansın döner bir gün.
Yeah, yeah.
Biter hüzün, hayır, peşimdesin. Ne haldesin, şansın döner bir gün. Biter
İstediğini al, beni bırak. Bitti zaten, hepsini yak. Varlığın oldu ceza, yokluğun ayrı bir kavga. Olmam yanında, sorma, uzatma. Asla dönmem bu sefer. Hayır, peşimdesin.
Yeah, yeah.
Ne haldesin, şansın döner bir gün. Biter hüzün, hayır, peşimdesin. Ne haldesin, şansın döner bir gün. Biter hüzün, hayır, peşimdesin.
Yeah, yeah.
Ne haldesin, şansın döner bir gün. Biter hüzün, hayır, peşimdesin. Ne haldesin, şansın döner bir gün. Biter hüzün, hayır.
Bu iyiydi ya. Bak bu diğerlerinden niye iyiydi? Çünkü daha çok kızları duyuyoruz. Daha çok onları görüyoruz. Daha çok mesela onları şarkıda mesela bir şeyler falan alıyoruz onlardan ama şeyin altında kalmıyorlar. Beat'in altında kalmıyorlar. Daha çok şey yapıyor yani. Evet. Keşke mesela Pango böyle bir şarkıya girseydi. Yani, yani sırf Pango dinlemiş olmazdım en azından. Bu iyiydi. Bu iyiydi. Zamansızlık dinlemiyoruz. Yaşanacaksa. Okey, biraz daha yaz. Summer vibe. E. A.
Bu hikaye sonu kötü bitecekse niye koştun peşimden, hep karşıma çıkıp çeldin aklımı? Tüm suç bende, sakın yine geri dönme. Aşktan fazla ayrılıklar birikti sayende. Yapma mutluymuş gibi, hiç tutma ellerimi. İnadından kaybettiğimi çok geç öğrendim. Kalbimde yara izi, korkma pişman değilim. Öğrettin bazı aşklar üzülmeden bitmezmiş. Yaşanacaksa yaşanacak ayrılıklar, mutsuzluklar. Ölüm yok ya bunun sonunda, tüm acılar bir yere kadar. Yaşanacaksa yaşanacak ayrılıklar, mutsuzluklar.
Yaşanacaksa yaşanacak.
Ölüm yok ya bunun sonunda, tüm acılar bir yere kadar.
Bu iyi ya. Bu bayağı iyi.
Haklısın, boş ver, her zaman yaptığın gibi. Bana da boş ver, unut gitsin. Sevgiden korkmaya devam et. Haklısın, boş ver, her zaman yaptığın gibi. Bana da boş ver, unut gitsin. Sevgiden kaçmaya devam et.
Bakıyormuşum o haline. Şimdi özlüyorum eski günleri. Gözlerini ayırmadan bak bir kez, söyle kaç kere kalp severmiş. Neyse geçer, bunları da atlatırız. Yerime kimi koysan yine olamadı. Ben gibi sana katlanan biri çıkmadı.
Yapma mutluymuş gibi, hiç tutma ellerimi.
Ellerime.
İnadından kaybettiğimi çok geç öğrendim. Kalbimde yara izi, korkma pişman değilim. Öğrettin bazı aşklar üzülmeden bitmezmiş.
Bu bayağı iyi ya. Yaşanacaksa yaşanacak.
Ayrılıklar, mutsuzluklar, ölüm yok ya bunun sonunda.
Var mutluluklar.
Tüm acılar bir yere kadar. Yaşanacaksa yaşanacak. Ayrılıklar, mutsuzluklar, ölüm yok ya bunun sonunda. Tüm acılar bir yere kadar.
Yönetmen Lydia mı? Onun çektikleri mi? <laughs> Okey okey. Aga bu arada birincisi bu lirik video değil. Bildiğin klip olmuş neredeyse. Ee, ikincisi albümün en iyisi ya. E şakasız. Bak abi tamamen bir girl band'den ben böyle bir şey bekliyorum. Çıtırından yaz şarkısı. Yaşanacaksa yaşanacak, dünyanın sonu değil tarzı bir lirik. Hepsini duyuyorum. Hepsinin lirikleri istediğim seviyede. Abi bu kadar ya. Vallahi bu kadar ya. Çok mutluyum şu an. Bunu bunu daha sonra tekrar rip, e, replayleyelim. Ben çok beğendim. Çok konuşamıyorum. Çok beğendim çünkü. Muazzam et, muazzam böyle işte sigarayı yakacaksın böyle sahilde gitmişsindir abi tatile ama kafa hala bir yerlerdedir, o sırada içerken dersin ki yaşanacak. Yani tam, o tam öyle bir şey ya. Tam eğlenmelik ama düşün, böyle düşünmeli gitmeli falan. Okey ya, bu çıtır çıtır kanka böyle bu kokuyor ya, bu şarkı kokuyor, bu şarkı çilek falan kokuyor, çok iyi şarkı bu, çok muazzam şu anda ya. Miralay'a hoş geldin, eyvallah. Durmaya bakalım sonra bitiyor zaten. Ee, çok uzun albüm değil, keşke daha uzun olsa ama. Alright.
Kurgu mu gerçek mi sevgin, komedi filmi bizden ciddi. Sakla pençeni dur bir canım ya da akşamı bekle kal sakin. Sınama sabrımı kızdırma beni, yoksa olur sohbet tek tik. Biliyorum üzgünsün ama suçlusu sendin, ağlama çok çektim.
Sor, bir bana sor, kaptırdım kendimi yine. Zor, duramam gökyüzü ten rengindeyken. Yok, biliyorum hiç şansın yok ama yine dön, bu sefer başarabiliriz belki de. Durma, Saklama hislerini tutma. Karışmaz kimse bizi duymaz. Umrumda değil artık dünya. Beni duysan. Durma, saklama hislerini tutma. Karışmaz kimse bizi duymaz. Umrumda değil artık dünya. Beni duysan. Gözümü kapatınca neden hep önümdesin? İnan hiç bilmiyorum. Geçer mi hevesim? Geceleri güneş açmaz. Pardon, o sen miydin? Yine kaybedince anladım değerini. Sor bir bana sor, kaptırdım kendimi yine. Zor duramam gökyüzü ten rengindeyken. Yok, biliyorum hiç şansın yok ama yine dön, bu sefer başarabiliriz belki de. Durma, saklama hislerini tutma. Karışmaz kimse bizi duymaz. Umrumda değil artık dünya. Beni duysan.
Dünya.
Durma, saklama hislerini tutma. Karışmaz kimse bizi duymaz. Umrumda değil artık dünya. Beni duysan.
Abi çok ama harbi iyi şarkıları niye sonra koy... Gerçi şöyle şimdi baktığında Snap K T S arıyor çok iyi ya. Hani onlar albümün başında ortaya bunlar girmiş bir tık. Ya yalan söylemeyeceğim. Hani ne ee, Manifest'in böyle ana şarkı şu Manifest Arem Arman o çok okeydi, beni açtı. Ne de işte Pango Zehir. Bak Pango Zehir güzel işti. Çok hoşuma gitti eyvallah. Ama aradığım şey bu değildi. Çünkü ben orada Pango'yu dinledim daha çok. Ee, hoştu. Kafa salatır dinlersin ama böyle ya bunun için ölürüm ya falan demezsin. Mesela Arıyor falan o seviyede bir şarkı ama bu değil en azından. E, Pango olmasına rağmen Arem Arman da aynı şekilde çok muazzam bir altyapı var ama çok basic kalıyor her şey. Nakarattan tut şeyin işte biz böyle parayız böyle flex diyoruz, ona vibe'ı da almıyorsun. Ama bu şarkılar mesela işte zamansızlık o şey de işte neydi bize yaşanacaksa Durma mesela şimdi bu, bu çok hoştu. Tam almak istediğim vibe'larda. Ee, Arıyor K T S zamansızlık e, Snap buna zaten okeydi. Albüm genel şöyle baktığında şu eski şarkılara falan da bakarsan çok dinlenesi aşırı iyi, çok hoşuma giden ve bence bir e, girl band'ın Türkiye'de çıkış yapması, yani çıkış albümü olabilecek seviyede, hatta olabilecek en iyi seviyede bir albümlerden birisi. Birkaç eksik nokta var, onları söyledik zaten. Bu mesela Arem Arman ve Pango şeylerinde çok şeyde kalmaları. Ben kızları daha çok isterken e, Altyapıyı çok daha çok duymam onun öne çıkması ama onun dışında albüm genel baktığında işte Snappy, K T S, Arıyor'yu falan da katarsak çok iyi. Ki hala Arıyor mesela beni benden alıyor. Tenimi aa, geceleri arıyor gibi yani okey ya, albüm çok okey. Çok hoşuma gitti. Umarım umarım daha böyle daha seri üretirler, daha çok dinlerim. Çok hoşuma gidiyor onları dinlemek. Ee, ve hala diyorum Türkiye gibi bir yerde Manifest gibi bir grubun e, yükselmesi bizim e, artık hani nasıl diyeyim, olması gereken bir şey değil, zorunluluk gibi bir şey artık yani bu olmak zorunda çünkü bir aynı zamanda bir tepki, bir haykırış bu grup ve onların e, yaşam tarzı. O yüzden öyle kalalım. Outro'ya bak. Daha bitirmedim ya, bakacağım. Okey, burada bitiyor. Outro. <coughs> Abi Hilal ya.
Yaşayamadığım eski günleri
Abi hoş geldin. Ados abi bizi kırk izleyiciyle e, raidlemiş. Çok teşekkür ederim. İyi yayınlar abi. Diyeceğim ya senin yayının bit. E, çok teşekkür ederim. Sakalları kestim abi. Beni tanıyamıyorsan eğer ben Bünyamin. Sakalları kestiğim için tanıyamamış olabilirsin. Tam böyle manifest dinliyorduk. Sonra bir daha Rap Time release'lerine bakacaktık. Bir baktık ki Ados abinin de release'i var falan, ona bakacak. E, o sırada denk geldin. Büllük yemin olmuş. Yani öyle olduk abi, böyle büllük illa şey oldu. Bir yıldır falan kesmiyordum adam akıllı. Ben dedim ki artık yani şunu keseyim. Bizi gören Afgan sanıyordu. Askere gidecek sanırım. Öyle bir şeyler diyelim. Çok teşekkür ederim geldiğiniz için. Çok sağ olun. Ee, biz dinliyorduk. Dinlemeye devam edelim. Eyvallah abi. Eyvallah. Bu arada senin de yayının bitti ama bir denk getiremiyorum ki. Bakma yakışmış. Eyvallah abi. Evet sağ ol abi. Ee, zaten biz manifest bitirdik sayılır. Bunu bitireyim. Sonra rap'e devam edeceğim. Sonra devam öyle takılıyoruz öyle ya.
özledim. Harcanan gençliğimde yalanların payı var. Mutlu olmak için sebep arar haldeyim. Üç günlük dünyada savaşmadan durmayanla.
Başkasına suçu atma, senin gibi rahat uyurum mu sandın asla. Sevdiklerimin hatırına güçlü kaldım hala. Susmadım bir kez bile, umudum hayatta. Kazanmalıyım, söz verdim eski kendime. Yalnız hissettiğimde hatırlatanlarım var. Bazen yetmiyor bu kaldırımlar yürümeme. Sınırları, kuralları yıktım kanatlarımla.
Gelir ya.
Kanatlarımla.
Ya şeyi de beğendim. Mesela albümün introsunda manifest ya falan diye böyle hype'layarak giriyorlar ya albüme. Böyle bir albüme yardırıyorsun. Hurra falan yapıyorsun. Ondan sonra e, işte parçalar tek tek ben bir sıralamaya falan bakayım. İşte Snap biraz hızlı. K T S devam ediyor, devam ediyor, devam ediyor. Bu hızlı şarkılar. Daha sonra e, yaşanacaktan, yaşanacaksadan sonra biraz böyle yavaşlamaya başlıyor şarkılar. Biraz daha daha duygusal, daha böyle overthinking, daha böyle e, aslında bizim de biraz aradığımız tarz ona falan geçiyor ve en son outro'nun biraz böyle yavaş yavaş gidip bir anda bitip yok olması. Güzel, o hype'ı alıp böyle devam ettirip bizi süzüp e, bitiriyorlar albümün sonunda. Hoşuma gitti, çok okey albüm. E, çok eğlendim dinlerken de. Görüşürüz Ruhi. Adam sırf manifest için geldi. E, en dinlenmeyecek ya bilmiyorum. Arem Armanlı da e, çok okey değildi bana göre ama bilmiyorum ya. Ben Zehir'e bayağı hype'lıydım. Özellikle Pango var diye ama ya aslında Zehir biraz Pango'nun yeteneğiyle dinlenir de. E, Arem Armanlı olan Manifest şarkısı. Okey tamam.